Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bürsin'den yepyeni haber ve görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Yakışıklı oyuncumuz bugün de arkadaşlarıyla buluştu ve tabii ki yepyeni kareler birer birer gelmeye başladı bile. Eğer sizler de Kerem Bürsin'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.